Adıyaman Belediyesi içme suyu kaynaklarını korumak ve sürdürülebilir su yönetimi desteklemek amacıyla önemli bir adım attı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından yürütülen sondaj çalışmaları kapsamında park, bahçe ve refüjlerin sulamasında kullanılmak üzere saniyede toplam yüz yetmiş beş virgül beş litre debiye sahip yeraltı su kaynağına ulaşıldı. iki bin yirmi beş yılı içerisinde toplam dört bin metre sondaj çalışması gerçekleştirmeyi hedefleyen Adıyaman Belediyesi bu proje sayesinde içme suyuyla sulama yapılmasının önüne geçmeyi ve bu yolla hem tasarruf sağlamayı hem de çevresel sürdürülebilirliği güçlendirmeyi amaçlıyor. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere şu ifadeleri kullandı. Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz tarafından yürütülen sondaj çalışmalarında yalnızca yeşil alanların sulamasında kullanılmak üzere yeraltı suyu elde ediliyor. Bu sular düzenli analizlerle kontrol edilecek ve yalnızca sulama sistemlerine yönlendirilecek. Şu ana kadar altı farklı bölgede sondaj çalışmaları tamamlandı ve saniyede yüz yetmiş beş virgül beş litre suya ulaşıldı. Başkan Tutdere, özellikle yaz aylarında artan su tüketiminin önüne geçebilmek ve gelecekte yaşanabilecek su sıkıntılarına karşı önlem alabilmek adına bu tür projelere öncelik verdiklerini vurguladı.